Afyon grafiğinde şablon durumumuzda 12.35 hedefi için yarı yarıya stop noktası olarak 8.25, kesin stop noktası olarak da 7.35 bölgelerini takip ediyoruz. 8.25 bölgesine yaklaştıktan sonra oradan tepkisi hareketi başlatmış. Bu haftada yeni bir kısa zirve oluşumu ve şuradaki direnç noktamızı test etmiş 9.25 bölgesini. Fakat üzerine geçiş sağlayamadığı için halen daha bu bölgede yatay süreci devam ettirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 8.25 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece burada güç kazanma hareketlerini sağladıktan sonra 9.20'yi geçerek daha sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 9.70 bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirebilir. 9.70 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yaparak daha üst bölgelerdeki hedeflere ve dirençlere doğru yükselişlerini devam ettirebilir. Daha sonraki direnç noktası olarak 10.25 önemli direnç olarak gözüküyor. 10.25 geçilirse üst bölgedeki hedeflere daha hızlı bir şekilde devam etme ihtimali gerçekleşebilir. 8.25 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altında geçişlerden sonra da 7.35 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde daha tehlikeli durumları gerçekleştirebilecek bir geri çekilme durumu oluşturacağından dolayı 7.35 bölgesinde kesin stop olarak değerlendirip daha alt bölgelere devam eden bir güç kazanma durumu oluşturursa o bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Bobet grafiğinde 20.45 hedefi için tepkisel hareketleri devam ettirerek yeni bir zirve oluşumu kısada gerçekleştirmiş ve kanal desteğinde devam eden süreçte o bölgede tutunmaya devam ettiğini görüyoruz. Öncelikle tabii ki kısadaki destek bölgesi kanal desteği olarak 18.85 gözüküyor. 18.85'in altında 16.70 bölgesi yarı yarıya stop noktası, 15 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelerin altında geçişler olmadığı sürece 20.40 hedefini gerçekleştirip daha üst bölgelere, hedeflere doğru yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturan bir şablon durumu sürdüğünü görüyoruz. Ve özellikle de tabii ki kesin stop noktamız olan 15 bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece yükselişleri devam ettirerek daha üst bölgedeki hedeflere doğru yükselişleri devam ettirme ihtimalinin arttığını görüyoruz.
Batı Söke grafiğimizde şablon durumunda 5.20 hedefi için 3.75 bölgesi yarı yarıya stop noktası, 3.35 bölgesi de kesin stop noktası ve yukarı bir tepkisi hareket yaparak şablon bölgesinin üst noktası olan 4.30 bölgesini test ettiğini görüyoruz. 4.30 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttırarak daha sonraki direnç noktası olan 4.75'i test etme ihtimali oluşturup o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yukarı yükselişin onayını alarak 5.20 ve daha üst bölgelerdeki hedeflere doğru gitme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşebilir. 3.75 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerden sonra güç kazanma hareketlerinin daha alt bölgelere devam ettiren bir düzeltme durumu oluşturacağından dolayı 3.35 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişler oluşursa da mutlaka kesin stop olarak değerlendirip daha alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Çimbeton grafiğimizde yarı yarıya stop noktası olarak 450 bölgesi, 400 bölgesi de kesin stop noktasıydı ve gördüğünüz gibi yukarı bir tepkisel hareket yaparak şablon bölgesinin üst noktası olan 505 bölgesini test etmiş. Üzerine geçerek kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha sonraki direnç noktası olarak 565 ve şablon bölgesinin üst noktasındaki 625 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 625 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişlerin onayını alarak 720 hedefini ve daha sonra zirve bölgesi olan 900 bölgesini gerçekleştirme ihtimalini oluşturan bir şablon durumuna dönüşebilir. Tabi bunun için öncelikle yarı yarıya stop bölgesi olan 450 ve kesin stop bölgemiz olan 400 bölgesinin altına geçişlerin olmaması gerekiyor. Şayet öyle bir durum oluşursa da daha alt bölgelere devam eden süreçte karşılaşılacağı için 400 bölgesinin altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Göltaş grafiğinde yarı yarıya stop noktası olarak 140 bölgesini, kesin stop noktası olarak 125 bölgesini belirlemiştik. 140 bölgesinin altına geçtikten sonra 125 bölgesindeki kesin stop noktamıza yaklaşarak bir tepkisel hareket gerçekleştirmiş 140 bölgesine. Fakat üzerine geçiş sağlayamadığı için halen daha 140 ve 125 arasındaki yatay sürecin devam etme ihtimalini sürdüğünü görüyoruz. 125 altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirelim. Çünkü daha alt bölgelere devam eden süreçte karşılaşma ihtimali artacağından dolayı 125 bölgesinin altına geçişlerde stop olduktan sonra alt bölgelerde lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Çünkü 140 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturamadığı sürece geri çekilerek güç kazanma hareketleri için daha alt bölgelerdeki destek noktalarına düzeltme durumlarını oluşturabilir gözüküyor. 140 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları oluşturup veya o bölge üzerine hacimli bir yükselişle devam eden bir süreç oluşursa öncelikle daha sonraki direnç noktası olarak 150 ve şablon bölgesinin üst noktası olan 160 bölgesindeki dirençleri test etme ihtimalini oluşturup 160 hedefinde gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra daha üst bölgelere yükselişlerin devam etme ihtimali 140 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra oluşabilir. Nuh Çimento grafiğimizde 175 hedefi için 145 bölgesini yarı yarıya stop noktası, 125 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip ediyorduk. 125 bölgesine yaklaştıktan sonra 145 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasının üzerine geçiş yaptığını görüyoruz bu hafta için. O bölgede tutunma hareketlerini devam ettirebilirse daha sonraki direnç noktası olan 160 bölgesini ve üst bölgedeki şablon noktasının direnç noktası olan 175 bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabileceği şablon durumuna geçiş yapabilir ve şu bölge içerisindeki güç kazanma hareketlerini devam ettirdikten sonra öncelikle 175 bölgesini test edip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse şu bölgede yapmış olduğu zirveyi test ederek daha üst bölgedeki hedeflere gitme ihtimalini arttırabilir. Tabii bunun için mutlaka 125 bölgesindeki kesin stop bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Şayet öyle bir durum oluşursa bu durumdan uzaklaşarak alt bölgelerden güç kazanma hareketleri için geri çekilme durumları oluşabilir. O yüzden 125 bölgesinin altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.